I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Dünya harikası bir yere geldik arkadaşlar.
You gave her the time of day.
Burası Muğla Milas'ta İncirli Mağarası dediğimiz yer.
You told her that you would stay.
Oraya gideceğiz. Burası Seyir Tepesi.
You made me feel the same way.
Bunu da ayrıca çekim yapacağız. Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlerseniz çok güzel şeyler paylaşacağım.
What goes around comes around, that's what I always say.
Ben de ilk defa sizinle birlikte gidiyorum. Beni takip edin arkadaşlar videomuzu. Takipte kalın ve neler yapacağız, nereye gideceğiz bakalım neler bizi bekliyor. Çok ilginç bir mağara arkadaşlar. Evet, böyle bir ormanın içerisinden gidiyoruz. Arkadaşlar. Yiğido kardeşiniz sizi çok güzel yerlere götürecek. Dalaman'dan buraya geldim. 162 kilometre yol. Mümkünse arkadaşlar videomuzu atlamadan tam izleyin. Gerçekten de çok ilginç bir yer. İzlerken siz de bayılacaksınız, seveceksiniz. Bakalım arkadaşlar. Mağaramıza doğru gideceğiz. Vadi harika bir yer. Şu aşağıdan göründüğü gibi yukarıdan. Oradan da güzel görüntüler almayı düşünüyorum. Ve dönüşte yine terastan da alacağım arkadaşlar. Tadilattayım, şurası çalışma var ama oradan da bir görüntü alacağım. Mümkün olduğu kadar takipte kalalım arkadaşlar. Evet dostlar. Şöyle Milas Belediyesi'ne ait banklarımız da var. İncirli mağarasına yaklaşıyoruz. Yiğido kardeşimizle beraber siz de aynı şeyleri yaşayın diye böyle güzel bir yere getirdim size. Ortam harika. Orman gördüğümüz gibi. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Yiğido kardeşimize destek amaçlı beğeni yapıp yorumlarınızı bekliyorum. Dostlar, burası milattan önce 6000 yıl önce keşfedilmiş arkadaşlar. Bu videomuz güzel bir izleme alırsa arkadaşlar 50 ila 100 milyon yıl arasında bir mağara varmış bu tarafta. Onu da bulup keşfedeceğim. Daha hiç girilmemiş. Hiç YouTube videosu çekilmemiş. Onu da çekeceğim. Bu videomuz biraz patlarsa arkadaşlar sevdiklerinize tavsiye edin. Paylaşın videomuzu. Ki beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. İnşallah şöyle güzel yerlerden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi uçurumlu falan. Gökçeli Mesire alanı diyor. Milas Geliştirme ve Kalkındırma İktisadi İşletmesi demiş. İşletmemiş mesire alanı olarak geçiyor. İncirli mağarasının yeri. Burada mesire alanı. Ve yukarı çıkacağız. İncirli kafe. Sigara içmek yasak, kamera çekim yapmayın diyor. Burada izin aldık biz. Çekimimizi yapalım.
Evet dostlar. Çok güzel bir yere geldik. Burası. Işıklarımız var ama şöyle. Yine biz ışıklandırmalı halde ışıklarımızı getirdik. Bazı yerlerde eğilerek geçmek gerekiyor. Başınıza çarpmayın tabii ki. Evet dostlar. Evet, mağaranın büyüklüğü devasa bir mağara. Damlataş mağarası. Burası kireç taşlarını suyun yıpratmasıyla olmuş bir yer arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle sarkıtlar. Ama el değiştirmek titreyebilir. Şöyle sarkıtlarımız, kitlerimiz var. Aha, evet, sarkıtlı. Çok güzel bir yer. Giriş ücreti 20 lira arkadaşlar buranın. Ya işte bizim milletimiz yaptığı şu yazı. İstemediğimiz bir şey. Evet. Işıklandırma var ama çok zayıf. Zayıf ışıklandırma. Ne kadar ışık bilmiyorum, biraz duman içerisi. Sıcaklık var. Burası yazın serin, kışın sıcak oluyor. Damlataş mağarası. Yani İncirliğin dedikleri bak şu şeye bakıyorsunuz arkadaşlar, kurt kafası gibi. Köpek kafası gibi sanki. Baktınız mı? Şöyle. Hepsi bak. İşte bu kireç kayalarını zamanla su vura vura böyle şey yapmış. Bu hale getirmiş. Yüksek 10 metre yükseklik var rahat. Dostlar, burası böyle güzel. Ne kadar da şey olsa yeri kardeşiniz tedbirli geliyor. Evet. Daha da gidiyormuş burası. Biz müsaade edilen yere kadar gideceğiz. Bakalım. Ne kadar şey yapabileceğiz. Evet dostlar. Sağlam kısım dedikleri yere geçiyoruz. Burası milattan önce 6000 yıl önce olmuş. Doğal oluşum. Burası işte taşlara değmesin böyle bir camakin gibi plastik bir şey konmuş. Arkadaşımız şey yapar. Buradan aşağı bir 6-7 metre inişimiz var.
Mağaramız harika. Evet arkadaşlar. Yine tek başımayım. Yine yalnızım. Mağaralarda Yiğido yine tek başına. Yalnız. Dar yerde de zor geçiyorum biraz. Arkadaşlar. Şurada. Yılan gibi gördüm ama kabloymuş. Gördüğünüz gibi harika bir yer. Tekrar çıkıyoruz, indik, çıkıyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz. Böyle. Şurada bir delik var. Evet dostlar. Ah ses. Ah ses. Ses de eko yapıyor. Şöyle harika bir yer. Kayaların su damla damla yaparak böyle oluşturmuş. Güzel bir yer. Arkadaşlar nasıl, beğendiniz mi? Dostlar, beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Evet dostlar. Daha aşağıda ineceğiz. Daha ineceğiz aşağıya. Sizi en sona kadar indireceğim. Mağaranın gittiği yere kadar gideceğiz dostlar. Mağaranın gittiği yere kadar gideceğiz. Videomuzu kapatmayın ve atlamadan izleyin dostlar. Ses eko yapıyor. Şöyle havuzlar oluşmuş. Arkadaşlar biraz kamerayı kapattım tabii gereken de. Ki bayağı bir yol gittik. 140 metre, 140-150 metre civarı derine kadar geliyor burası. Güzel yapmış devletimiz. Evet, su birikintisi var burada. Jeolojik oluşumlar devam ettiği için galeri turizmi açılmamıştır demiş. Turizme daha henüz açılmamış. Oluşumlar devam ettiği için su damlaması devam ediyor. Evet dostlar, of of, o ne? O ne? Harikalar var burada. Harikalar var dostlar. Şöyle harikalar var burada. Şöyle gördüğünüz gibi harikalar. Evet dostlar.
Hala da iniyoruz. Bayağı bir derine indik. Gene de iniyoruz. Bakalım bizi ne karşılayacak. Of arkadaşlar. Dostlar. Gerçekten harika bir yer. İnanın hepinizin de gideceğin arkadaşlarımızın gelip görmesini isterim buraları. Şahane bir yer. Işıklandırma var ama zayıf. Şu ileriye doğru da gidiyor ama tabii ki biz gidemiyoruz. Oralara geçilmiyor. Evet, mağaranın dibine indik arkadaşlar. Damla Taş Galerisi diyor burası. Şöyle bazı yerler silüet şeklinde. Bazı gördüğünüz silüetleri bir şey benseniz yorumlarda belirtin bana. Dostlar. Gidiyor sonra gidiyor ama daha keşfedilmemiş oralar. Şöyle ileriye doğru. Vay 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 vay. Evet. Gösteri salonu burası. Gösteri salonuna girdik arkadaşlar. Gösteri salonu diyor. Şimdi şöyle taşın özelliklerini çekin. Mağaranın yüksekliği var arkadaşlar. 10 metre yükseklik var. Yükseklik bayağı var. Tek şeyimiz ışıklandırması zayıf, biraz az. Şöyle. Harika bir yerdeyiz. İnsan buradan çıkası gelmiyor. Gidiyor kardeşimizin arayıp da bulamadığı bir yer burası. Öyle söyleyeyim size. Bunun doğal oluşum. Şimdi Mehmet kardeşimiz buranın hakkında bize bilgi verecek, İncirli mağarası hakkında. Evet Mehmet kardeşim, bize burayı nasıl tanıtırsın?
Şu an Gökçüler Kanyonu'ndaki İncirli Mağarası'nın önünde bulunmaktayız. Mağara önündeki incir ağaçlarından almış ismini.
Ya burada incir ağaçları var burada, evet.
İncirli Mağarası.
Gördüğümüz gibi.
Mağara bu çevrede buna benzer bir ufak 35 tane mağara var ama resmi olarak sadece burası ziyaret açık. Bu mağara 2013 yılından beri 2013 yılında eski Milas Kaymakam Fuat Gürel ve GK Güney Ege Kalkındırma Ajansı'nın finansal destekleri sayesinde
He. Güney Ege Kalkınma Ajansı, evet.
evet, finansal bütçesi turizme kazandırılmış. İçerideki ışıklandırma ve parmakların yapılmasında eski Milas Kaymakamı Fuat Gürel'in şu an Karabük Valisi'nin çok büyük katkıları olmuş.
Ona da buradan teşekkürlerimizi iletelim.
Biz de teşekkür ederiz tabii Kaymakam Bey'e.
Buranın tarihi milattan önce 6000 yılı. Neolitik döneme ait bir mağara. İçeride 8000 yıllık bir yaşam olmuş. Mağaranın yaşı 3 milyon yıl.
3 milyon yıl. Oo, bayağı.
Mağaranın ölçülen toplam çevre uzunluğu 345 metre olup sadece ziyarete açık bölümü 155 metre. Giriş bölümünden en son bölüme kadar 155 metresi kadar 155 metrelik bir ziyarete açık bir alan var.
Bayağı gittik çünkü bayağı.
Diğer alanlarda doğal oluşumlar ve küçük yarasalar yaşadığı için o alanlar ziyarete açılmamış. İçerideki nem oranı %85, sıcaklık ise yaz kış ortalama 17 derece ile 18 derece arasında değişmekte. Nem oranından dolayı yazın serin, kışın da nemden dolayı sıcak bir atmosfere sahip.
Bayağı, bayağı bir sıcak şimdi.
İçeride kireç taşı ve kil toprağının karışımından mağaranın doğal yapısı. O kireç taşının sarkıklarının ve dikiklerin yani yaklaşık 1 santimetre uzayabilmesi için 20 ile 25 sene kadar bir süre zarfının geçmesi gerekiyor.
Yani bayağı bir.
Mağara toplamda 5 salondan oluşuyor. Her salon birbiriyle bağlantılı, inişi çıkışlı 7-6 metrelik uzunluklarla birbirine bağlanmış. Mağaranın en son bölümü olan 5. salon olan gösteri salonunda 2013 yılındaki kazı çalışması sonucunda o alanda Neolitik döneme ait çömlek bulunmuş. Çömlek diye çömlek kilden tabak 8000 yıl önceki döneme ait çömlek.
Yani burada yaşamış yani.
Daha sonraki kazı çalışmalarında insan kemiği bulunmuş. Yine aynı alanda mağaranın son bölümündeki gösteri salonu olduğu bölümde insan kemiği yapısına bakarak onun bir bayana ait olduğu neticesine varılmış.
He. İnsan kemikleri de varmış yani.
Rivayete göre eski çağlarda bayanların mağaraların kuytu köşelerinde doğumlarını gerçekleştirdiği, bunun sebebinin ise dışarıdaki tehlikeli yabancı faktörlere karşı korunmak amaçlı olduğu düşünülüyor. Tabi eskiden mağaranın birden fazla giriş çıkış noktası varmış ama zamanla giriş çıkış noktalarının çökmelerinden dolayı kapanmış. Tek giriş çıkış geldiğimiz nokta.
Burası. Evet.
İrili ufaklı çevrede buna benzer. İrili ufaklı 35 tane mağara var. Ama diğer mağaralara göre burası daha büyük ve daha uygun olduğu için burası ziyarete açılmış. Belki ilerleyen dönemlerde çevredeki 35 mağarada faaliyete geçebilir.
Muğla Milas'a gelip de burayı görmeden kimse gitmesin değil mi?
Zaten şöyle bir şey var, albenisi var. Şimdi yukarıdan aşağı 600 metrelik bir patika yol var. Hani gelen insanlar o restoran oradan buraya inmek istemiyor.
Evet. Şu şeyi de çekelim. Şurada restoran değil mi şurası?
Şimdi dışarıdan bakınca çok net bir şey gözükmüyor ama insanlar mağaranın içine girip çıktığı zaman çok fazla şey fikirleri değişiyor.
He, yürümek istemeydi. Evet. Şurada restoran var.
Çünkü gerçekten içerisi muhteşem bir doğal güzelliği var. Hani ister istemez insan büyüleniyor hani ilk girdiği zaman. Ben bir süre sonra ilk zamanlar bayağı çok beni bir cezbediyordu burası. Çünkü hani nasıl bu kadar şekilli ve güzel taşlar, bembeyaz, Denizli Pamukkale Traverten'in kaya yapısının birebir aynısı ve içeride muhteşem bir hava sirkülasyonu var.
Aynen ya. Cenab-ı Allah öyle bir şekillendirmiş ki.
Hani farklı bir atmosfer var ve içerideki hava normalde sıkmıyor.
Harika bir atmosfer var ya içeri girdiğiniz zaman mi?
Hani şimdi boğmuyor.
Aynen. Boğmuyor insanı.
Sadece şu, hani gelen kişileri psikolojik olarak ben bu oldum, ben iyi değilim, ben kötüyüm dediği için aslında şey. Ama içerideki hiçbir hava atmosferi insanları ne darlıyor ne sıkıyor.
Evet.
Kapalı alan korkusu olan insanlar bile buraya giriyor. Ve yaklaşık ben hiç saat unutmam. Buraya mesela küçük küçük 40 günlük 45 günlük bebeklerle ziyarete gelen insanlar bile oluyor. Bir şekilde de bir problem, sorun yaşamıyor. Sadece içeride yavaş ve emniyetli bir şekilde gidilmesi gerekiyor. Zaten içerideki ışıklandırma yeterli.
Tabii yavaş. Kaygan yerler olabilir tabii.
Yani ışıklandırılmamış bir alan yok. Çok fazla ışıklandırma yapılırsa da buranın güzelliği, albenisi biraz daha bozulabilirdi.
Bozulur aynı.
İçerideki ışıklandırma gün batımı ışıklandırması. Isı yaymıyor. Isı yaymadığı için içerideki doğal yapıya zarar vermiyor.
Zarar vermemesi için.
Evet.
Biz normal kendi el fenerimizle lambamıza girdik artık, çektik.
Ya yani bu problem değil de hani bu çok fazla devam ederse, çünkü ısı yaydığı için doğal yapıya zarar.
Tabii devam olursa.
Şimdi içerideki ledler sabahtan akşama kadar neredeyse yanıyor.
Tabii zarar verir.
Yandığı için de yani bir içeri bir ısı, ısısının ya da şeyin
Tabii. Bir de bunun projektör yandığını düşün. Projektör bayağı bir ısı şey yapıyor.
zaten içeride acayip bir sıcaklık olur. Zaten kapalı bir alan, herhangi bir dışarıya bir hava sirkülasyonu çıkmıyor. Hani ekstradan ya, bir de güzel tarafı yazın çok serin, kışın da çok sıcak. İçeride girip çıkarken insan terliyor.
Az da olsa biraz meşakkatli bu yukarıdan gelme ama normal yavaş yavaş yol güzel yani.
Ya şöyle söyleyeyim, hani meşakkatli ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten Muğla Milas'a gelip de buranın görülmemesi çok kötü. Yani insanlar, hatta buraya gelen herkes diyor ki, çok büyük mesela gelen herkes diyor ki ben diyor geçen sene geldim diyor köyden diyor.
Çok büyük kayıp yani.
Ama diyor şu alan beni de çok korkuttu diyor. Keşke diyor geçen sene aşağı inseydim diyor. Çünkü içerideki doğal güzelliği herkes cezbediyor. Dışarıdan çok bir şey benzemiyor. Taş duvar gözüküyor.
Zaten bizim video izleyenler kesin gelir yani. <laughs>
<laughs> Bekleriz. Çayımız, kahvemiz, her şeyimiz de var burada.
İnşallah. Mehmet kardeşim, sen Mehmet Menteş değil misin?
Evet Mehmet Menteş. Ben mağaranın güvenliğinden, elektriğinden, suyundan sorumlu.
Mağara güvenliğini tanımıyor.
Rehber değilim. Bunu baştan belirteyim. Ben gelen kişilere yine de mağara hakkında bilgi vermek, anlatmak, aynen paylaşmak.
Yani bildiklerini paylaştı bize. Paylaştığı bilgiler için teşekkür ederiz Mehmet kardeşim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olasın.
İnşallah yolunuz bu taraflara düşer. İyi günler.
İnşallah kardeşim. Harika bir vadi. Vadimiz bu şekilde. Mağara şurada. Gizli mağaramız. Mağaramız orada. İnmesi çok güzel de çıkması bayağı bir uğraştırıyor. Yordu beni. Sırtımda 25-30 kilo çantayla. Ama değer yani. Buraya gelmeye değer. Gerçekten harika bir yer.